Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Estate Agent Simulator yani emlakçı simülasyonuyla beraberiz. Oyun Türk yapımı, bana kapalı beta için kod gönderdiler. Teşekkür ediyorum bu arada kod gönderdikleri için. Şimdi oyunu sizler için inceleyeceğim. Aynı zamanda biraz bir bakacağız hani beta'da neler yapılabiliyor diyor. Ben birazcık oynamıştım. O yüzden yeni oyun deyip sıfırdan başlamak istiyorum. Şu şekilde karakterler var. Bu karakterlerden bir tanesini seçiyorsunuz. Ve maalesef hani sadece erkek karakterler var. Çünkü birazdan göreceksiniz sebebini onun da. Şöyle hemen bir tanesini seçelim. Şöyle isim olarak da yine ismimizi yazalım ya. İsmi şey yapmayalım. Neden erkek karakter seçtiğimizi burada görüyorsunuz. Bir de eş seçiyorsunuz arkadaşlar. Bir de eşiniz oluyor. Şöyle bakalım kim olabilir? Yani buradaki görüntüyle çok alakasız bir görüntü çıkıyor bu arada eşiniz. Bunu söyleyeyim yani buradaki görüntüye aldanmayın. Ben mesela kendim denerken Ceylin'i seçmiştim ama görüntü buradakinden çok alakasız. Bunlar tabii fotoğraf, o yüzden herhalde. Mesela Derin'i seçelim bu sefer de. İsmini değiştirmeyelim, kalsın öyle. Oyunumuz bu şekilde açılıyor. Ev bir yerden tanıdık geldi mi sizlere? Birazdan göstereceğim zaten neler olduğunu. Bakın şurada da eşimizin fotoğrafı var. Burada bir çalışma masamız var ama laptop falan kullanamıyoruz. Bavulu aç ve parayı al diyor. Hemen şöyle bavulu açıyorum. Paramı alıyorum. 40.000 dolarımız var. Her şey Türkçe ama nedense paramız dolarla. İşte burada eşimiz. Bu biraz önce seçtiğimiz eşimiz bu. Yani ne kadar benziyor artık size <laughs> bırakıyorum yorumu. Burada eşimizle konuşabiliyoruz vesaire. Onları da göstereceğim. Şimdi ev görüntüsü ve içeriği, hatta yerleşimi size neyi hatırlatıyor arkadaşlar? Bakın. <laughs> Hemen oynayanlar ve benim oynadığımı izleyenler tahmin edecektir. Aynı Ranch Simulator'daki ev arkadaşlar bu. Envanteri açıp kapat diyor. Tamam. Görevleri yapmamız lazım. Şöyle hemen haritayı açayım. Haritamız da böyle. Harita da size bir yerden tanıdık gelecek. Birazdan onu da göstereceğim. Skill ekranımız var. Burada işte yapabileceğimiz şeyler var. Onu da kapatalım. Kapıyı açıp artık dışarıya çıkabiliyoruz. Durağa gidin ve istediğiniz yere seyahat edin diyor. Bu bizim aracımız bu arada. Ama şu an kullanamıyoruz büyük ihtimalle. Evet, durakla bir bu arada gördüğünüz gibi köpek kulübesi alabiliyoruz. Köpek kulübesi aldıktan sonra bir köpeği sahiplenebiliyorsunuz da. Oyunda zaman çok hızlı geçiyor. Burada bir ATM var. Şimdi şöyle polis abimiz. Polis ama Amerikan polisi. NYPD yazıyor hatta. <laughs> Yani Türk yapımı ama Türkiye'de geçmiyor. Aa, burası değişmiş. Burası böyle değildi ve bilet fiyatları gideceğiniz yere göre değişiyor. İlginç. Mesela at çiftliği var. İşte Cihangir, Kadıköy ve Beşiktaş diye 3 tane yer var. Kadıköy'e gidelim. En ucuz oymuş, o yüzden oraya <laughs> gidiyorum.
Ve bir yere geldik. Burada böyle bir otomat var ama kullanamıyoruz. Şöyle tablet, sünger ve kumanda seçebiliyoruz. Ve bu arada gece oldu. Kumanda ne işe yarıyor? Aa, garajı bununla mı açıyoruz acaba? Bak bunu hiç düşünemedim. Burada bir köpek var mesela. Bunu sahiplenebiliyor olmamız lazım normalde. Akşam olduğunda eve git uyu diyor. Hemen şöyle eve gidiyoruz. Bize boşu boşuna 10 dolar kaybettirdi. Gidelim yatalım. Ben şu şeyi yapacağım ya. Köpek kulübesini. Onu merak ettim. Ev aynı yalnız. Sadece şuraya bir silah konmuş. Ranch Simulator'da anladınız işte. Ranch Simulator'daki evin aynısı. Yatak diyoruz ve sabah uyanacak şekilde yattık. Yukarıda görüyorsunuz hızla şey geçiyor. Ve tam da 9'da kalkıyoruz. Çok dakikiz. Vergi giderimiz oldu. Oyunda kaydedildi. Artık başladık. Eşinizle bu şekilde konuşabiliyoruz. Harikaydı. Sen neler yaptın diyoruz. Bütün gün seni düşündüm. Vay. Ben uyuma gidiyorum. Bana biraz para verir misin falan filan. Geçtik. Şimdi tabii bunlar hazır şablon büyük ihtimalle. O yüzden bunları kullanmışlar diye düşünüyorum yapımcı. Şunu yapacağım. Bunun için yetenek açmalısın diyor. Ha, şu anda şey yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle aracımızı alalım. Size biraz gezdireyim. Bu oyun devamını gelmesini isterseniz ona göre çekeceğim ben de. Şimdi bu tarafta bir şey yok zaten. Şimdi harita ile ilgili neden öyle dediğimi anlayacaksınız. Şuradan göstereyim bakın. Bu şeydeki haritanın aynısı. Tabii yerleşimler birazcık değişik. Bu arada kamera hızı çok fazla. Car for Sale Simulator'daki haritanın aynısı. Zaten şuradan döndüğünüzde tamamen aynı yerlerde geziyorsunuz. Ama tabii buraların isimleri değişik. Ve oralarda evler var, arsalar var. Buradan yakıt alabiliyoruz mesela. Şöyle satın alın diyor. Çok daha yakıt harcamamıştık ama neyse aldık yine. Burada araba satıp alabiliyoruz. Burada depo savaşları diye bir yer var. Burada işte şeyler geliyor, konteynerler. Konteyneri alabiliyoruz. Burada avcılık var. Daha açılmadı galiba o. Burada at çiftliği var. At alabiliyoruz. Ata falan daha binmedim. Sonra burada sola girdiğin zaman burada bakın ne yazıyor? Cumhuriyet Caddesi. <laughs> Burada evler var. Ev alıyorsunuz, satıyorsunuz. Aynı zamanda arsalar var. Arsa alıp satıyorsunuz. Mesela emlakçı aranıyor falan diyor. Şöyle bakın. Hiç ben böyle bir şey görmedim bu arada. Emlakçı aranıyor diye <laughs> bir yazı. <laughs> Emlakçı aranıyor. Amca çıplak ama. Bir konuşalım bakalım. Ne diyor? 38 bin diyor. 38 bine zaten alamam. Yani böyle evi alıyorsunuz da sonra mı satıyorsunuz? Onu anlamadım yani. Emlakçı dediğin 38 bine almaz evi.
Bu arada yolda geçen insanlarla da konuşabiliyorsunuz. Bakın mesela şu amcayla konuşalım. Hey, nasılsın diyor amca. İyi, enerjik görünüyorsun. <laughs> Harika bir yaklaşım. Hadi görüşürüz. Yani herkesle iletişime geçebiliyorsunuz. O güzel olmuş. Değişik olmuş yani. Şöyle emlakçı arıyor bu amca da. Bir bakalım. Of, 56 bin diyor. Amca ne yaptın? 5+2. Bu çok fazla. İyi günler. Bizim o kadar paramız yok daha. Şöyle daha ucuz bir yer bulalım mı diyeceğim ama biz bulana kadar gece olacak yine. Bakın tamamen aynı. Sokaklarına kadar tamamen aynı harita. Ama bu sefer işte herkesle konuşabiliyorsunuz. Mesela gidelim şu ablayla bir konuşalım. Merhaba canım, ben amcanım. Hayat nasıl gidiyor? Gayet iyi. Tamam, hoşça kal. Bu ne diyecek? Bunun yürüyüşünü sevmedim. <laughs> Şu dayıyla bir konuşalım bakalım. 24 numaralı daire. 131 bin mi? Abi ne yaptın 2+1 daireye ya? Dürüst olmak gerekirse bu fiyat beni korkutuyor. Yok ya, ben buna teklif falan vermem. Hadi iyi günler. 2+1 eve dayı ne istiyorsun ya sen öyle? Uçmuş. Vallahi akşam olacak ya, yetişemeyeceğiz. Heh. Emlakçı aranıyor. Aranıyordu. Aa, burada da bir tane var. Emlakçı aranıyordu. Bulundu. Şimdi önce bununla bir konuşalım bakalım. Ne istiyor? Aa, 15.000. Bak bu iyiymiş. Evimin kiralama haklarını almak istiyorsan. Aa, güzel. Tamam dur. Geleceğim. Kiraya verebiliyormuşuz. Yani evi alıyoruz o zaman. Kirayı verebiliyorsak değil mi? Ana 6500 diyor. Evim için bir emlakçı arıyorum. Bu aylık fiyatı sadece 6500. Bir teklif verelim bakalım. 5000 diyelim. Ne diyecek abla? Peki 5500 diyelim. Hadi abla beni kırma. Ya. Hadi 6000'e ver artık. Dur ne yaptık? 60.000 yaptım. Hadi ver elini. Peki artık şey de mi yapamıyoruz? Ha, hala teklif verebiliyorum. 6200 diyelim. Yes. Abla kayboldu. Eve girebiliyor muyum şimdi? Kirlilik değeri 61. Aha, bunları toplayacağız. Bu ne? Ha şeyler. Dur neredeydi o? Sünger. Baloncuklar çıkıyor. Temizle temizle. Vay. Başka? Şurayı da temizlemem lazım.
Temizle temizle. Evin ortalama kira değeri artıyor. Süper. Burada ne var? Çöp. Çek. Çöpleri aldık. %11 diyor. Şurada bir hemen bir temizlik. Şimdi fotoğrafını mı çekmem gerekecek acaba bu evin? Tabletimiz var. Tabletle evi kiraya vereceğiz herhalde. Kirlilik hala 1005 %5 diyor. Dışarıda bir şeyler olabilir mi? Ha, şu duvar var. Şu fermuar sesi de çok iyiymiş yalnız. <laughs> Hadi. Evet, güzel. Bence 1500'den verelim biz burayı. Şimdi fotoğraf çekebiliyoruz. Yakınlaştırma, uzaklaştırma. Şöyle bir fotoğraf çekelim. Şöyle çekelim. Sonra şurayı bir çekelim. Aslında bir de dışarıdan çekmemiz lazım. Asıl güzel tarafı dışarısı zaten evin. Bahçeli. Oh. Şöyle bir çek bakalım. Bakayım. Arka tarafı da çekelim. Kaç tane fotoğraf koyabiliyoruz bilmiyorum ama. Şimdi hem tabletteki kamera hem dış kamerayı görünce biraz gözü yoruluyor insanın. Tamam, bence böyle iyi. Tamam, şimdi. Aa, flash da açabiliyoruz. Güzel. Geri gidelim. Ev bilgileri. Kirada değil diyor. Nasıl yapacağız? Ev bilgileri. Mail, web. Aa, ilanda değil. 1+1 diyor. Doğru. Resim. Resim. Şunu koyalım. Sonra bunu koyalım. Şöyle odalardan da birazcık koyalım. Tamam. Ne kadar olabilir? 1500. 1500 ucuz gibi oldu. Allah, ne yaptım ya? Bir şey diyeceğim. Ha, 10.000 çok pahalı geldi. O biraz önce şöyle 5000 yapayım bakayım. Ha, yine çok pahalı geldi. Tamam, doğru. 2000 yaparsak da çok pahalı diyecek galiba. Evet. 1600 desek. Bence iyi. Ha, satabiliyor muyuz? Yok, satamıyoruz. İlana gönder. Bakalım. İlan aktif. Tamam. Şimdi o zaman bekleyeceğiz herhalde. Gece oldu zaten. Eve git uyu diyor. Aracımıza binelim. Şu elemana da uğrayacaktım ya. Onu kaçırdık. Aslında araç burada kalsın. Burada gezeriz. Ben şöyle gideyim. Eve git uyu. Hep yanlış taraftan dönüyorum ya. Şimdi bir tane kiralık evim var artık. Hemen bir uyuyayım. Yani kiraya vermeye çalışacağız daha doğrusu. Kiralık değil şu anda. Ne oldu? Bir şey kazandık. Evet. Vergimiz falan yok. Açık arttırma. Aa, mail geldi. Maile nasıl bakacağım? Dur. Tabletten. Bu arada bilgisayarımız da var. Bugün depo savaşları var diyor. Depo savaşları şu an ihtiyacım yok. İlanlarda ilanım aktif. Ama insanlar gelip bakacaklar mı? Kapat şunu. Oo, uçtum valla. Şimdi orası neresi oluyor? Cihangir.
Cihangir'den ev aldık. Bu mesela eşimle şey %3 diyor. O aramızdaki bağ mı yoksa neyi gösteriyor anlamadım. Onu yavaş yavaş göreceğiz. Konuştukça herhalde. Şurada bak kiralık ev vardı, gitti o. Şurada mıydı, burada mıydı? Her gün değişiyor galiba. Bir dakika dur. Biz nereye kiraladık ya? Şurada şurada. Bak mesela bu ablalarla konuşabiliyoruz. Merhaba. İlayda'ymış adı. Şehirde neler oluyor diyeyim. Pek dışarı çıkmıyor musun? Dışarıdasın. <laughs> Şu ablayla konuşalım. Hey, neler oluyor? Şehirde ne var ne yok? Aha, kulüp. Tamam. Heh. Şuna bir gidip bakalım. 8000 diyor. Direkt 8 dersek kabul edecek mi? Yes. Güzel. Oo, ev çok kirliymiş. Yani sadece emlakçılık yapmıyoruz bu arada oyunda arkadaşlar. Oh, bu ev bayağı kirliymiş. Aa, bir de iki katlı. Bakayım. Allah, pisliğe bak. Evet. Dur, yanlış yere tıkladım yine. Bu duvarlar mı çirkin yoksa başka bir sıkıntı mı var anlamadım ama. Oyunda mesela araba alıp satabiliyoruz. Arabamızı modifiye edebiliyoruz. Yenileyebiliyoruz, satabiliyoruz. Yeni araba alıyoruz. Hani arabayla ilgili de bayağı bir şey var. Biraz önce göstermiştim zaten. At binme var. Onun dışında avcılık var. Yani oyun bayağı çok yönlü olmuş. Türk yapımcıların yaptığı bir oyun. Bakmayın her şey böyle dolarla falan ama biraz tabii şeyi olarak da düşünmüşler. Yurt dışına da yönelik olarak düşünmüşler. Ben hani bir en azından şu düşüncelerimi belirtmek için beta sürecinde bir oynarım. Yani bakalım durum nasıl. Siz de beğenirseniz aşağı beğeni butonuna basarsanız, yorum yaparsanız oyunun devamını çekmek için bana yardımcı olursunuz. Burayı açamıyoruz galiba. Şimdi bu evin de şöyle bir hemen bir fotoğrafını çekelim. Şöyle çekelim. Arkadan çekebiliyor muyuz? Arkasında hiçbir şey yok. Bir bahçesi var falan ama valla 2300 diyor. Şöyle şuradan da bir çekelim. Yeter. Web'e gidelim ve ilana girelim. Allah, birbiriyle karışmasın dur. Bu da diğer ilanımız. Kaçtı? 3000 mi? Yok, 3000 pahalı. 2500 dedim galiba. 2400 yapalım. Bir tık daha iyi olsun bence. Kirlilik değeri, bir dakika, niye kirlilik değeri 1 diyor? İlanı gönder. Bir yerde hala kirlilik mi var? Sıfırdı. Allah Allah. Bu ev aynısı zaten şeyin. Şu arkasını kesmişler falan. Ya böyle ufak tefek değişiklikler yapıyorlar. 27 numarayı da aldık. Şimdi bunları nasıl satacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Eve müşteri mi gelecek? İlanı girdim. 27 ile 37'yi almışız. Bakayım. Posta mı var? Posta da yok. <laughs> Evimiz gayet temiz. Bunu mesela boyayabiliyor muyuz bu evi? Kumanda neyi açtı ya?
Vallahi nereye açıyor bilmiyorum. Bizim evin şeyini açıyorsa garajını saçma. <laughs> Bu kadar, Allah, kumandayı tutarken çok sallanıyor öyle. Abicim sen biliyor musun? <laughs> Sinan. Keyifler nasıl Sinan abi? İdare ediyormuş. Görüşürüz. Şimdi bize nasıl gelecekler? Ev bilgileri. Teslim etmeye kripto var bu arada. Acaba dükkana mı geliyorlar ya? Dükkana geliyor olabilirler mi? Belki de dükkana geliyorlar. İnsanları buraya getiriyoruz falan filan. Olabilir. 27 ile 37. Unutmamam lazım. İki tane evimiz var. Şu yoldan şöyle aynı Car for Sale'de olduğu gibi gidiyoruz. Dead end diyor. Hop bu tarafa dönüyoruz. Harita aynı. Oradaki şeyler, yerler değişik sadece. Burada yine Allah çarptık. Işık var mesela. Işık yoktu Car for Sale'de. Hani ufak tefek değişikliklerle oyunu farklı bir oyun haline getirmişler. Oynatır. Eğer sürekli güncellemeler gelirse daha da hoş olur. Burası bizim. Aha, burası bizim dükkanımız. Evet. Şimdi oldu. Bu plastik. Bu da plastik. Şimdi insanlar gelmiş. Bak bunların yerlerini değiştirebiliyoruz. Konuş diyelim. 2400. 2400 benim 2500 istediğim mi bu acaba? 20 günlüğüne tutmak istiyorum diyor. Evet, onu tuttu. Buna da 1600 demiştim. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olayım? Yok. Bir dakika. Şu ablayla da bir konuşalım ona göre. 1600 dedim. Gitme be ablam. Peki. Biraz acelesi varmış Eylül'ün. 6 gün mü? Yok, 6 günlüğüne olmaz. Bak bu hayır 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 hayır. Ya yapma ya. <laughs> Bunu taşıyabiliyormuşuz da bu arada. Evet. Burası da bizim ofisimiz arkadaşlar. Ofisi değiştirebiliyoruz sanırım. Şurada bilgisayarımız var. Zaten tabletten yaptığımız şeyleri bilgisayardan da yapabiliyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Ama evleri şey yaptığımızda buraya geliyormuş. Onu da öğrendik. Şöyle bir tane donat yiyelim. Evet, %80'e çıktı. Evet. Buradan otomattan alabiliyormuşuz gerçekten. Evet. O da güzel. Bir şey ihtiyacımız olduğunda oradan alırız. Ha, bunu artık inşa edebiliyorum. Hayır, edemiyorum. <laughs> Skill'lere bir bakayım şöyle. Yok, bu Y'deydi. 50 XP'm var. Ha, benim 201 XP'm var. Tamam. Avukat tutabiliyormuşuz. Kredi çekebiliyormuşuz. Bunları açamıyoruz. Yani şunlar, bu 100 XP'ymiş mesela. Bir haftalık 5 dolar ödeyerek gazete haberlerinde bu işine yarayabilir diyor. Tüm olaylarda başarı ihtimalin artar diyor. Avukat kiralarsın. ATM'ye gidebilirsin. Aa, araziler satın alabiliyorsun diyor. Bak bu mantıklıymış. Heh, işte bu kulübe. Bunu aç. Bence şu arazi olayını da açalım. Bu ne?
Oyun oynayabilirsin diyor. Kredi çekebiliyormuşuz. Avukat 100 XP. Bunlar daha fazla zaten. 75 X diye XP <laughs> söyleyemedim, XP'ye kredi çekebiliyormuşuz. Şunu bir alayım ya. <laughs> Güzel. Bir köpeğimiz olacak. Bir daha bir uyuyup uyanalım. Sabahki duruma bir bakalım arkadaşlar. Evleri kiraya verdik. Evet. Harcadıklarımız burada gözüküyor. Günaydın karıcığım. Ay. <laughs> Bana biraz para verebilir misin falan da var tabi. Para istemeyeceğiz şimdi hatundan. Ayıp olur. Ne diyor? Niye orayı gösteriyor bana? Evimiz kiraya verilmemiştir. Evimiz kiralıktır diyor. Heh, birileri gelmiş görüşmeye. Şunu bir atayım ablacığım, hemen geliyorum. Kağıt, kağıt, kağıt. Abla gitme. 1600 istedim. Ne verecek? Ay basmamışım ki. 26 gün güzel. 1600. Oo, hemen kabul ettim. Haydi güle güle. Gayet güzel. İki evimizi de kiraya verdik. Şimdi başka evler de bulup hani kiralamamız lazım. Bir de şu evcil hayvanı bulmamız lazım. O neredeydi hatırlamıyorum ama artık onları da bir sonraki bölümde yaparız. Bunu şuraya atalım. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basın dediğim gibi. Veya bir yorum yapın. Oyuna neler gelmesi gerekiyor sizler de aşağıda belirtebilirsiniz. Yapımcılar da bu videoyu izleyecekler. O yüzden alttaki yorumları da okuyacaklar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.